Gamsız Kral kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir tane bizim dayı vardı, teleferikçi. Teleferik değil ya. Trafocu. Elektrik sağlıyordu, hatta ağanın adamıydı. Oğlum dedi kaçtı dedi. Bizim binaya gelmiş. Gökdelene. Adam koşucu olacağım demiş. Biraz hak verdim ama daha ilk günden bunu nereye salmışlar? Ne yapmışlar? Oğlum nereden geldiniz lan hemen? Kokumu mu aldınız oğlum? Sakin sakin. Gel şöyle. Gel şöyle. Bir kiri pası bir atalım elimizden. Hop dodge. Kes. Tatava yapma. Ay. Ay. Bu zehirlenmiş baya. Bir dakika, bunun ayaklarında bir... Oğlum tamam bir dinlen ya. Of. Tamam orada tamir et, vurma. Öküz vurma, ne vuruyor? Ha, bileğinden kestim. Oğlum öldü ya. Neyse. Onunla oynayacaktım biraz da olmadı. Neyse bunlar kaybolmuş sonra ya da bir yerde pusuya düştüler. Hemen bir gidip onu kurtaracağız. Bakalım neler yaşadılar, ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Allah!
Forget it. You can't reach me here. I'm so glad you showed up.
Rus mu lan bu?
Thank you.
Rica ederim kral, ver.
What the fuck do you want from me?
<laughs> Gaza geldi. Gaza geldi reis, sakin. Şimdi oraya doğru bir halledelim. Bir bakalım ne yaşanıyor, ne bitiyor. İnşallah ölmemiştir reis ya. Çünkü o trafocuyu yanımıza... Trafocuyu yanımıza çekersek iyiyiz.
This is Christoph.
Aha. Vallahi yaşıyor. Vallahi yaşıyor.
I read you, Christoph.
Nerede?
This is Crane. Where are you?
I found some survivors. They're in pretty bad shape.
Helal lan.
We're just outside the hostel.
Ha. Geldim, geldim reis, geldim.
Christoph, hold tight. I'm on my way.
Yoldayım, geliyorum. Şunu bir tamir et. Arkadaşlar oraya yaklaşınca açayım. Boş boş video uzun olmasın. Sonra izlenmiyor. Aldığım eleştiriler bu yönde. Orada görüşürüz. Evet abi yaklaştım şimdi. Şuradan bir devam edelim. Hemen 120 metre hızlı hızlı gidelim. Puh, Allah belanızı.
Allah belanızı.
Bu ne lan böyle? Yazıklar olsun lan. Abi. Gerçi şeyin ilk zamanları olabilir. Büyük ihtimal salgın yeni başladı. Virüs yayılmasın diye de bunları gömdüler, poşetlediler, ettiler ama gömmeye demek ki fırsatlar olmamış. Allah nereye gidiyor? Tamam.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Geldik. Ne sesi ya bu? Buradalar değil mi?
Can you see us? We're holed up in a bus.
Aha.
We're completely surrounded by
Demek otobüsün içindesiniz ha. Geldim.
Okay, Christoph, I can see you. I'm gonna get you out of there, but the first thing I need you to do is stop cranking that engine. You're just drawing them in.
Right.
Tamam.
Yeah, I wasn't thinking.
Tamam. Kapat.
Now stay put and sit tight. I'm gonna secure the area.
Oğlum kapanmıyor mu?
Do you need help?
Allah Allah.
Negative, Christoph. Stay with the wounded. That's an order.
Aha, aklıma bir şey geldi. Dur dur, kimse yok değil mi? Bir dakika. Sen de bir çekil şuradan. Öküz çekil. Kapıyı kapatacağım ama. Tükürüyor mu ya biri? Allah Allah. Hemen bir kamuflaj. Oğlum kamuflaj. Çabuk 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 çabuk. Hoppa. Ben yokum ki. Çekilin lan. Hemen şu kapıyı kapatalım abi. Çünkü belli yani. Burası güvenli alan yapacağız. Hemen kapat. Şimdi hazır kamuflaj varken bunları bir kütletelim. Vurmaz değil mi lan? Ya şimdi bunlar bizi kamuflajsız gördüğü için vurabiliyor bazen. Mesela şunları hemen bir. Bunlar görmemiş. Güzel. Oh! <laughs> Bir dakika, ben vurmadım sana. Kendini ittirdin. Hop, sen de gel. Tamam. Kim kaldı? Bir şey daha var. Ne oluyor? Şunu kır. Tamam. Şunu da halledelim hemen. O kocamanı silahla her türlü öldürürüm. Aha, kamuflaj bitti. Hayat bitti şu an. Tamam, buraları lootlayacağım ben de. Bir dakika, şu yukarıda şey var ya. Benim onu bir indirmem lazım. Oğlum tutun. Nerede o? Aha, aşağıda kaldı. Kim var lan burada? Aha. Sen nane yemedin mi? Geliyorum, bekle. Arkalayacağım şimdi bunu. Ya hadi be oğlum ya. Hadi ya. Çok mu zor bu? Hah. Geldim bak şimdi, bak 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 bak. Hop alan arkana dönsene oğlum. Tamam, başka zombi kalmadı galiba. Kapıları da kapattık. Aa, bu patlıyor mu? Ananı satayım, patlıyormuş. Bakayım gelen giden var mı? Aa, şu yerden kalktı bak. Başka var mı lan? Ya seni kolay yolla öldürmeyeceğim. Bu sefer savaşacağım seninle ya. Hayda. Bunların gelmemesi lazımdı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika lan, bir dakika. Nereden geldi oğlum bunlar bu kadar? Hop. Parka gel. Parka gel, çıkışa gel parka. Parka oğlum tamir etme, dur.
Ya bu silah güçsüz müymüş ya? Hop yanma. Gel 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 seri gel. Oğlum gelsenize lan. Gelsenize oğlum. Gelsene buraya. Bağırma 2 dakika. Dur bu elimizdeki kaç vuruyor? En çok hangisi vuruyor? Kaç vuruyor? 222 mi? 567 tamam. Kaliteli tampon şu galiba. Kavga başlasın. Gel reis. Tamam tamam. Sakin. Sen bir tane vurdun şimdi. Vur. Ya bunları kesmek kolay da şey. Bazen işte o etrafı kalabalık olunca olmuyor. Dur biraz stamina yenilensin bir. Vur. Ne oluyor oğlum? Ha öldü mesela. Kolaydı abi, kolaydı ya. Aşırı kolaydı ya. Sen bir in bakayım. Ha. Oğlum hala giriyorsunuz mu siz ya?
All right, I've secured a safe zone.
Allah Allah. Delirmeyin oğlum. Manyak manyak. Kurtaracağım onları. Kurtaracağım. Loot çok önemli biliyorsunuz. Lootsuz yapamam. Hadi bakalım. Çıkın lan. Ses geliyor. Ha şurada bak.
<sighs> Never been so scared in my life. Is it always like that?
Hep hep. Vallahi var ya sen bir de geceleri gör.
Pretty much. Yeah, but you kept your head on and you saved those people's lives. It's not bad for your first time out.
Thanks, Crane. But if you hadn't shown up, we'd all be dead.
Now, how do you think your dad would feel about that?
My dad. Oh, no, did he send you? Look, I'm not going to go back. I can't. I'm not working for Rais and his butcher squad.
Look, I'm not asking you to go back.
Helal lan sana reis.
Well, that's what my dad wants, isn't it?
Helal lan.
He wants you to be safe.
Evet.
Yeah, working for Rais. How safe is that?
It isn't. Sooner or later, they're gonna kill him. But if I can get your dad to stop working for Rais, will you hang up your running shoes?
You're asking a lot.
Yeah, you could make weapons for Brecken.
Ana Allah'ım.
God knows they need them, and you'd be saving your dad's life.
Göte bak lan.
Okay. Get him to join me here, and I'll quit being a runner.
Tamam. Tamam reis. Hadi. Şuraları bir lootlayayım ben. Ne var ne yok. Hiçbir şey yok mu lan? Aa şurada bir şeyler var. Çok önemli bir şey çıkacağını sanmıyorum da. Erzak merzak işte bir şeyler. Ivır zıvır. Bu ne? Aldım. Işığı yaksan oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Şu üst katlarda bazı kapılar vardı. Ya çok bir şey olacağını düşünmüyorum ya. Var mı lan? Şu yeşili merak ettim ya. Neyse arkadaşlar ben burayı bir lootlayayım. Çıkışta görüşürüz. Evet abi burayı komple lootladım. Çok da bir şey çıktı. Bir tane şema çıktı. Keskin kokarca mıydı öyle bir şey. Hemen gidip şu babaya haber verelim. Adam babadır yani sonuçta. Merak eder.
Görevi verirken görüşürüz. Geldik şimdi. Babaya sürpriz yapalım. Oğlun yaşıyor diyelim bir. Kendine gelsin reis. Nerede lan o, aşağıda mı? Tamam, inelim hemen. Atlamam abi, ölürüz. Hiç gerek yok. Neredesin reis? Aa, bunların burada mekanlar varmış. Tabii biz aşağı çok bakmadık ki. Reis ya.
Did you find him?
Yeah, I did. Your son's in one of our secured zones.
But I thought you were going to bring him back.
Well, he's not coming back, Alexei.
Hadi lan oradan.
He's a scout working for Brecken. And unless he gets a lot better at it in a hurry, he's not gonna last too long.
But couldn't you talk some sense into him?
No, so I'm gonna have to talk some sense into you. You wanna save your son? You stop making weapons for Rais and go to the tower. Now, your son said he'll give up being a runner if you'll join him.
No, no. Sooner or later, Rais is going to tear that place down. It's not safe there.
It's not safe anywhere, Alexei.
Hadi gelsin yıksın. Hadi.
And the question is, whose side are you on? See, right now you're on the wrong side, and your son doesn't want to have any part of it.
You're right. He is ashamed of me. I am ashamed of me. But I'm just trying to do what is best for him.
Well, then today's your lucky day, Alexei, because what's best for him, it's also the right thing to do.
Tamam hadi.
Okay. You win.
What the?
Ne oluyor lan? Oğlum bu mu tuzla düşürdü lan bizi?
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Ha yok, bu değilmiş, pardon. Baskın yedik. Ananı satayım. Gel gel. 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 Biraz dur dinleneceğim, bekle. Bekle. Gel. Gel. Ayaktan bacaktan. Gel. Ne var? Sağdan soldan. Dur bekle dinleyeyim. Reis. Sen ölmüyorsun değil mi normalde? Çekil, ayağına vur bunun, ayağına. Ayağına vur. Ya. Adam sana saldırdı saldırdı.
You were right. It was always just a matter of time before they would come for me.
They may come to the tower eventually.
They will. But it is where I should be, with my son.
Ha şöyle adam ya.
In my case, there's a weapon I designed. Something special. I never crafted one because I didn't want to give it to Rais.
Oo yeah. Ver bakayım.
I want you to take it. Good luck, Crane.
Tamam alayım.
Perhaps I will see you again.
İlla başına kötü bir şey mi gelsin kardeşim? Bak söyledik baştan. Söyledik yani. Lan bu yaptı sandım var ya, gerçekten parçalayacaktım az kalsın ya. Şerefsiz. Diyecektim az kalsın yani. Şunların hepsini bir alalım. Başka bir şey var mı lan? Aha.
Sayı vuruşu üretmeyi öğrendim. Peki. Tamam reis burası. Bak çok geç kalma. Bu ne? Henzula. Çok geç kalma vallahi seni de parçalayacaklar. Çabuk pılını pırtını topla yallah buradan. Şimdi az önce bir de gelirken neredeydi o? Aa, beceri puanımız var. Hemen verelim. Kuvvet. Bu neymiş? İngilizce daha çok hasara dayan ver. Dayanalım abi, hasara dayanalım. Canımız mı arttı? Canımız arttı değil mi? Güzel. Şurada bir tane afetzede vardı önceki bölümlerde, hatırladınız mı? Ta kulenin dibine kadar götürdüm. Bu kule değil bizim bu arada. Hangi kule bizim? Bilmiyorum, şu an unuttum. Şurada bir yerde de olabilir. Onu bulmuştum. Ta oraya kadar götürdüm. 2 dakika bekle dedim ya. Kasa var orada dedim.
Oh, finally.
Ama bekleyememişti. Ölmüştü gerizekalı. Herhalde aynı kişi. Saçmalarsa biliyoruz ki aynı kişi yani. Gel bakayım dışarı. Topçu muydu bu, neydi?
Who are you?
Nick Pesto. I'm American, much like yourself.
Ha. Bak adamlar geliyor, hadi çabuk.
Came for the games. I'm one of those guys who yells, USA, USA!
Bak aynen. Turnuva için gelmişti. Aynen.
The Harranis hate it. Makes me laugh. Screw them, right?
Tamam sen orada şey yap.
Bunch of foreigners. Can't stand them.
Ben hemen şurayı açayım. Sen zaten konuşacağım bol bol. Bu sefer götüreceğim bunu. Hadi gidelim, tamam. Yardım ediyorum.
All right, Nick, let's get you out of here.
Yes, Nick Pesto is back in the game.
Bak kocamanlar var. Hadi çabuk çabuk.
Excellent. You will not regret this.
Boş yapma hadi.
Now, before we go to the tower, there's a couple things I need to pick up.
Lan hadi oğlum hadi ya.
Look, we don't have time.
Ne bulacaksın?
Then there's no time to argue. Follow me.
Tamam. Yürü koş bir şey yap. Bunda büyük zımbırtılardan çıkarsa yine silah çekeceğim. Bak buna kesin takılacak. O yüzden şunu baştan bir öldüreyim ben. Bak yine böyle bir şey olmuştu. Vallahi bak aynısı oluyor. Ama bu sefer peşini bırakmayacağım. Hadi bakalım. Kulenin orada görüşürüz. Evet abi vallahi var ya nefret ettirdi kendinden ya.
There's a big one. You want him?
Tam burada kalmıştık hatırlıyorum.
He's yours.
Şurada bir yeşil şey aman mavi şey geldiydi de öldüremediydik. Hadi bakalım.
Got too many punks here. You better help me out.
Bu sefer bekleyeceğim. Bakalım öldürebilecek mi ata ata. Evet. Hatta varsa bende de atayım. Ben hepsini... Ha şurada var bir 5 tane.
You want in on this? Don't let me have all the fun.
Nerede o? Ha. Hadi ben de atayım kral. Oğlum vurma dur. Burada 2 tane balta fırlatacağız.
You're not earning your prize right now. Santa is watching, and he's not impressed.
Kafasına gözüne patlattım. Şimdi biraz vurmuşuzdur. Hop şş, sakin, sakin, sakin. Bir de bu kulenin içinde ne işi var bunun ya? Abi burayı temizlemiyorlar mı? Biz kulenin orada değil miyiz abi? Biz yanlış yerde miyiz? Ne oldu lan? Nereye girdim ben? Kış.
Hadi öl artık ya. Of. O ne diyor lan? Ha, geçemiyorum değil mi buraya? Tam geldim.
You're not earning your prize right now.
Hop.
Santa's watching and he's not impressed.
Dodge. Hop. Aynen. Aynen dodge. Dodge kardeşim aynen. Tamam tamam, sakin ol. Öküz sakin ol.
I can bench 225, but I sometimes need a spotter.
Can basalım da yine.
You want in on this?
Ya yeter vallahi var ya, çekeceğim pompalıyı şimdi ya.
Don't let me
Onu satayım, öldüm galiba. Sakın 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 sakın.
Got too many punks here. You better help me out.
Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Ha öldü.
You're not earning your prize right now.
Bu 900 verdi bu arada. Bu normal bir zombi değildi bu.
Santa's watching, and he's not impressed.
Hadi oğlum hadi. Bak geldik. Bu da kulenin önünde ne arıyorsa artık. Onu da anlamadım yani. Ha.
My new home.
I try to behave yourself in there, Nick. These people have been through a lot.
Don't worry, Grumpy Gus. I'll fit right in. You know why? I'm a team player.
You know what?
I just need to bring them up to speed on the way things should be done from now on.
Aynen kardeşim. Aynen aynen.
Here's your reward, pal. You want any more combat lessons? Just give me a shout. I'll make you a master killer.
Ne verdin Allah aşkına ya?
Later, skater.
Şş, mor bir şey vardı lan. Bunu da beklemiyordum ha. Güzel güzel. Hemen malzemeciden bir şeyimiz yok. Şu envanteri ben bir düzenleyeyim hemen. Şunu falan parçala. Dinamit dursun. 358, 300, şu 300 vuruyor. Bu kaç vuruyor? 383. Şunu da parçala abi. Üstümüzde her zaman bir yer olsun. Tamam, gerisi normal. Bunlar kaç? Bunlar da düşükmüş aslında. Hele şu bayağı düşük. Bunu satmayı deneyeyim bir. Çok para ediyorsa hemen bunu satalım.
Whoa, slow down.
Neredeydi o paracılar? Heh. Görev var mı? Yok.
Good to see you in one piece.
Sus lan. Toygar, sen çok şey istiyordun.
Come here.
Seni unutmadım. Mesela şunu satmayı deneyelim. Şu muydu? Yok, bu değil. Şu. Kaç para ediyor bu şimdi? Nerede yazıyor? 1457. E hadi Allah. Hadi al. Kılıç, çekiç, kafeş, mafeş, korkunç kılıç. Bir tane melez kılıç alsam mı? 49 dayanıklılık. Kaç para? 17.000. Paramız var aslında ya. Neyse önce şu şeyleri bir alayım. Tamam. Şunları bir fulle abi. Tüfek mermisini de fulle. Tamam. Şu değerli eşyaları da sat. Güzel.
I've got a special deal for you.
Evet arkadaşlar. Bu bölümün sonuna gelelim.
You should watch your step.
Çok uzatmak istemiyorum artık videoları. Böyle iyi. Tadında. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.